Bölgesel İstihdam Ofisi'ne gittim. Beni kuruma yönlendirdiler. Kurumla görüştüm, olumlu sonuçlandı, işe başladım. Aynı gün içerisinde oluyor bunların hepsi.
Sanki böyle bir can simidi gibi geldi. Çok güzel oldu. Vallahi teşekkür ediyorum onlara. Ben bir tane iş belki beklerken üç dört tane iş buldular bana.
İstihdam işine kurumsal anlamda ayrı bir önem veriyoruz. İlk göreve geldiğimiz andan itibaren seçim döneminde de söz verdiğimiz gibi istihdam ofislerimizi hemen harekete geçirdik.
E, mobil ofislerimiz ve istihdam ofislerle beraber bugüne kadar bir buçuk yılda yirmi bin vatandaşımızı istihdam ettik. Sokağa çıkma yasağı vardı malumunuz ve çok sektör bu şeyden olumsuz etkilendi. Buna rağmen zaten bu yirmi bin sayısı çok anlamlı. Böyle zorlukta olan bir zaman diliminde yirmi bin kişiye iş bulmak bizi çok mutlu etti.
Kendilerinden yaklaşık yüz elliye yakın personel istihdam ettik. Hızlı bir şekilde personel buluyor olmaları bizim birinci tercihimiz. İlk önce kendi ofislerinde yapmış oldukları filtrelemeden sonra bizlere personelleri gönderiyor olmaları bizim için çok büyük bir avantaj.
Öyle arkadaşlarım vasıtasıyla İ B B şeyini öğrendim, İstanbul Bürosu'nun. Oraya gittim, başvurdum. Onlar da dediğim gibi sağ olsunlar üç günde dört günde döndüler vallahi. Ben de şaşırdım, o kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştim. Gezmektense gidip orada düzgün, çünkü çok güzel yerlere gönderiyorlar. Yani en azından onlar yani bir iletişimleri var. Bence gidip başvurabilir insanlar. Çok daha çabuk oluyor, daha güzel oluyor, daha güvenli oluyor.
İşini severek yapmak çok ayrı bir şey. Gerçekten severek işe geliyorum. Yani çok mutluyum. Ama tabii ki, e, bunu da istihdam ofislerine borçluyum.
E, iş arayanlar en yakın istihdam ofislerine gidip başvuru yapabilirler. Aynı zamanda online, yani bio nokta i b b nokta istanbul adresinden de online şekilde başvuru yapabilirler. Bunun yanında dört yüz kırk dört sekiz üç yüz otuz üç nolu telefondan da ilanlara ulaşabilirler. Kariyer danışmanlarımız hizmet vermektedir vatandaşlarımıza.
on altı milyon için çalışıyoruz.